Arkadaşlar merhaba. Şimdi evimize town çektiğimiz bir şema vardı. Şimdi ben onu yaptım, videosunu çektim ama o şemanın da nerede olduğunu soran arkadaşlarımız oldu. O şemanın yerine geldim arkadaşlar. Size şeyde de göstereyim. Navigasyonda da olduğum yer burası. Buraya doğru yaklaşınca bu mavi işaret çıkacak. Eğer buraya daha önce gelip almadıysanız. Ama geldiyseniz de navigasyonun tam olduğu yer burası. Burayı bulursunuz diye düşünüyorum. Burada ne var? 2 tane 3 tane çadır var. Bir de şurada bir mağara var arkadaşlar. Çadırların ortasında bir mağara var. Mağarayı da görürsünüz tahmin ediyorum. Şu navigasyon cihazını alayım. Bu zaten benim üzerimde var. Yemekmiş. İyi oldu. Önce bir çadırları lootluyorum arkadaşlar. Sonra mağaraya ineceğim. Burada aynı zamanda da gece görüş gözlüğü var. Patlayıcı mı? Aa, harika. Hadi bir daha patlayıcı. Harika. Patlayıcı verdi. Süper oldu. Rahat bırakmadılar ama beni. Gene bir şey geliyor ama gelsin bakalım. Neyse karşılarız. Evet, bir iki şema da var buralarda. Yemek gene. Kart eksik mi bende? Kartım tamamdı ama tamammış. Şu kolamızı tamamlayalım. Başka bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Buradan da çıkıyorum. Diğer çadıra geçeyim. Sonra da mağaraya ineceğim arkadaşlar. Buradan şunu bir lootlayalım. Oo, pil çıktı, çok iyi. Burada pek bir şey yokmuş. Evet, mağaraya iniyorum arkadaşlar. Buraya mağaraya geliyoruz. Aslında buradan kenardan da inebiliriz. Çünkü çok kısa bir yer. Hemen inebiliriz. İp de var. İpten de inebilirsiniz. Şöyle ışığımızı da yakalım. Üçü. Burası mağara değil. Burası bir loot alanı. Biliyorsunuz mağaralarda navigasyon göstermiyor. Burada gösteriyor. Şunları bir lootlayacağım arkadaşlar. Gelmişken hazır. Oh, ip, bol bol ip alalım. Evet. Mağaradan indim. Sağa döndüm arkadaşlar. Şu şeyi çıkartalım ya. Bu gayet güzel göstersin. Ha şöyle. Sağa döndüm arkadaşlar. Bakın mağaradan indim. Bir sola bir sağa gidiyor. Ben sağa döndüm.
Ha, şema da burada zaten. Bak sağa dönünce tam karşıda şema. Ne yaptık? Bir daha tarif edeyim. Mağaradan iniyorum. Düz. Mağara ikiye ayrılıyor. Solda ne varmış ya? Solda da ilaç, mermiler vesaire. Sol boş yani. Solda çok bir şey yok gibi duruyor. Bir asılı adamımız var. İlacımız var. Yok, sol boş. Zaten sola gelseniz de pek bir şey bulamazsınız. Mağaradan inince sağa dönüyoruz. Tam karşıda bizim aradığımız kağıdımız burada arkadaşlar. Tamam. Bunun yeri nerede? B. B'ye basalım. Şu olduğu yere göre gösterelim. Evet, 5. Şu arkadaşlar işte. Evet, yerini de öğrenmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ha, çıkarken bile rahat çıkılmıyor. Neyse iple çıkalım. Çıkarken koymuşlar ip zaten çıkılamadı. İnerken kolay da. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Eğer planörünüz de yoksa burada yakında hemen planör de var. Onu da bakalım. Planör de var burada. Bakın hemen şurada planör varmış. Planör işaretleri görünüyor biliyorsunuz. Eğer bu zamana kadar bulamadıysanız, buraya planörsüz geldiyseniz de buradan planörünüzü alın, uçarak artık nerede kamp yapıyorsanız, nerede şey yapıyorsanız. Benim planörüm var. Oo, burada köy de varmış. Köye de dikkat edin bu arada. Köyü de lootlayalım olmazsa. Oo, baskın yedik. Evet, ben size planörün yerini de göstereyim arkadaşlar. Burada bayağı bir sandık varmış. Planör de burada. Bu planörü alırsınız. Buradan uçarsınız. Benim planörüm var, almayacağım. Burada kalsın. Ne oldu cicim? He, takla atıyordun. Ne oldu? Ayağın mı koptu? Gel cicim sen de. Ne oldu cicim?
Yalnız sen bir susar mısın bir dakika? Ayak seslerini duyamıyorum. Şurada birazcık şeyler varmış. Bu ağaçlar, onlara bir bakacağım. Ses var. Ha şu. Tamam. Ağlayıcı geldi. Şimdi gider birinin yanına ağlar. Ağlayıcı bu arkadaşlar. Pek bir şey yapmaz. Hadi git birinin başına ağla sen. Uğraştırtma beni. Seni öldürmek istemiyorum. Tamam ağla ağla ağla, problem yok. Evet. Bu da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviye 22. Arkadaşım seviye ne oldu? Şöyle bir ayağını alayım ben senin. Sen gene kalktın mı? Sen yat. Var mı başka? Yok. Tamam. Ağlayıcımız dışında burada bir tane de şövalye varmış. Giderken de şövalyeyi alıp gideceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şurası neymiş? İlginç bir yerse o da videoda çıksın. Hayır yokmuş. Ha, şu sandalye. Bunun da şemasını bulmuştum. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.